Hoşçakalın. Bir haftalık eşyanı. Bütün fotoğrafları.
Nasıl, asansörde mi?
Ama sen de girebiliyor musun? Burada en
Çok sıcak. Gölgeden gitmeye çalışıyorum. Bir de bununla yellenerek serinlemeye çalışıyoruz ama nafile, hiçbir şey fayda etmiyor. Pazar alışverişi. Oğlanı okula bıraktım. O okuldayken hemen alıp çıkayım dedim. Sıcaktan bunalınca dinlenelim dedim.
Ama çok sıcak, 37'leri gördük gerçekten. İşimizden dolayı dışarı çıktık. Bir yandan alışveriş, bir yandan da tabii ki <clears throat> ödemelerimiz var. Mecbur bu yüzden dışarıdayız. Allah bulduğumuz gölgelerde serinlemeye çalışıyoruz. İşte çeşmelerimiz var, ellerimizi yıkıyoruz. Anca bu tarz serinlemeler yapabiliyoruz. Havalar çok sıcak.
Görüldüğü gibi havluyla korunuyorum. Artı su elimde, suyla geziyorum. Çok sıcak, bunalıyoruz. Allah yardımcımız olsun.
İşim vardı, ondan çıktım. Güneşten ağaç altına. Evde aynı. Şu anda çeşmeye geldim su içmeye.